Son dakika gelişmesini az önce ekrana getirmiştik. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın gerçekleştirdiği operasyonda Taksim saldırısının planlayıcısı terörist öldürüldü. Şimdi detayları Duygu Ayaz Bayram aktaracak. Duygu, sendeyiz.
Kaan, İstiklal saldırısının planlayıcısı olarak bilinen Halil Menci etkisiz hale getirildi. Detayları da hemen aktaralım. Güvenlik kaynaklarından yapılan açıklamaya göre PYD, YPG'nin 13 Kasım 2022 tarihinde Taksim İstiklal Caddesi'nde düzenlediği bombalı eylemin planlamasında ve uygulamasında kilit rol oynayan Halil Menci'yi Suriye'de gerçekleştirilen özel bir operasyonla etkisiz hale getirildiği aktarılıyor. Aynı zamanda 6 vatandaşın şehit olduğu ve 81 kişinin de yaralandığı Taksim saldırısı failleri Ahlam Albasır Saleh'le Bilal Hassan'ın yönlendiren ve Bilal Hassan'ın yurt dışına kaçmasını sağlayan Halil Menci'nin PYD-YPG kontrolündeki Suriye Kamışlı'da örgüt tarafından korunduğunu ve üst düzey YPG mensuplarıyla temas halinde olduğunun da tespit edildiği ifade ediliyor açıklamada. Aynı zamanda güvenlik kaynakları özellikle özel bir ekiple nokta bir operasyonun yapıldığını da ifade ediyor ve yapılan açıklamada özel operasyon ekibi tarafından hassas bir şekilde takip altına alınan Halil Menci 22 Şubat 2023 tarihinde Kamışlı'da gerçekleştirilen başarılı nokta operasyonla etkisiz hale getirilmiştir deniyor yapılan güvenlik kaynakları tarafından yapılan açıklamada diyelim, sözü İstanbul'a bırakalım.
Duygu, çok teşekkürler detayları aktardığın için.